Şimdi yeni bir şey geldi elimize. Uzun zamandan beri Denizli kamuoyunu da işgal eden bir konu vardı. Özellikle belediye kaynakları ve belediye imkanlarıyla yapılan yerler ve bu belediye imkanlarıyla yapılan yerlerde yasal mevzuata uygun olmayan yerlerle ilgili bir duruş sergiliyorduk. Özellikle kamu kaynaklarının kullanıldığı ya da kamunun kaynağının aktarıldığı yerlerle ilgili hassasiyetimizin de üst düzeyde olduğunu herkes biliyor. Hatta bunlarla ilgili de kamuoyu sürekli merak ediyor. Beltaş'la ilgili suç duyurularımızı yaptık. Denizli Belediyesi ile ilgili de özellikle evrak çıkarma ve bazı evraklarımızın alınmaları ile ilgili suç duyurularının hepsini yaptık. Beltaş'la ilgili yaklaşık 5 civarında olması herhalde yaptığımız suç duyurusu. Tabii bunlar bir yargı sürecine sari işler. Yargının işinin yerine geçip bunu bizim yapmamız mümkün olmadığı için yargının vereceği kararları da devam ediyorduk. Bu arada tabii her gün bir şeyler geliyor. En sonunda özellikle kamu kaynaklarını kullanılarak yapılan yerlerle ilgili ve Denizli'de iki arkadaşın özellikle belediyenin imkan ve kaynaklarını kullandıkları ve gittikleri yere kadar kovalayacağımızı söylemiştik. Bir tanesi de bu kaynaklarla kullanılan, yapılan yeri de yıkmaya başladığını öğrendik. Tabii onu öğrenince de o yerin nasıl yapıldığı ile ilgili de elimize bazı malzemeler geldi. Arkadaş, o video hazır mı? Bir açsanız onu bir. Bir tesisin Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kamyonu, kepçesi ve personellerle nasıl yapıldığını gösteren bir videomuz var. Bu gördüğünüz araçlar Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Üzerindeki logolar ve isimler kapatılarak Denizli'de bir gördüğünüz firmaya götürülüyor. Gördüğünüz gibi hep üzerleri. Bu araçların tamamı şirketimize ait. Peraş şirketi bünyesinde çalıştırılan kamyonlar. Kepçeler de keza bu kepçeler gördüğünüz gibi kamyonlarımızda, kepçelerimizle, bunlar da kepçe ve kamyonların kendi şantiyemizden yüklenilerek götürüldüğü anlara ait görüntüler. Hı? Şu an park bahçelerden bu araçlarımız temin ediliyor ve biraz önce gördüğünüz yere doğru götürülüyor. Biraz sonra gördüğünüz kırmızı aracın da az önce gördüğünüz yerdeki çalışması var.
Gördüğünüz oradaki isim olan yerleri de kapatmışlar. Şu gördüğünüz kamyon Efatur firması, o gün itibariyle kiralanan firmadaki Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait kamyon. Gördüğünüz tesis yine biraz sonra anlatacağımız tesis. O tesisteki bütün ağaçlar Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne aitmiş arkadaşlar. Kamyonu bizden, kepçesi bizden, her şeyi bizden, üstüne de ağaçları da bizden. Gördüğünüz kamyonlar şirketlerimize ait. Evet, o görüntüleri de geçelim artık. Hızlandırım. Gördüğünüz gibi yazıların hepsi bağlı mesela orada. Durdur orada. Durdur. O gördüğünüz sarılı yerde Denizli Büyükşehir Belediyesi ve logosu var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz bu araçlarla beraber gördüğünüz şekilde araçlar yüklenip o yukarıda görüyorsunuz bakın yazıların olduğu yerler bu şekilde kapatılarak çalıştırılmış. Orada gördüğünüz plakalar 20 AGR 321 damperli kamyon, tek kabin, Park Bahçeler Daire Başkanlığı adına kiralanmış ve bizim tarafımızdan çalıştırılan araçlar olduğunu gördüğünüz diğer araçların hepsinin kepçeler dahil olmak üzere Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne aitken her nasıl olduysa kendiliğinden muhtemelen bu tesise ulaşmışlar. Ulaştıkları tesiste arkadaşın iş yerini yapıvermişler. Allah onlardan razı olsun. Böyle bir işe ihtiyacınız olursa belediye imkanlarıyla parkınız yapılır, bahçeniz yapılır. Hatta ağaçlarınız bile dikilir. Şimdi yıkmaya başlamışlar. Arkadaşlar dedim ki oradaki ağaçlar da bizim. Gidin isteyin, verirlerse en azından ağaçları kurtaralım. İyi de fena para eden ağaçlar da değil. Hatta görüntüleri de var. Bayağı kaliteli ağaçlar da dikmişiz. Umut ediyoruz ki Bu şehirde, bu ülkede ahlakıyla ve namusuyla ayakta kalmaya çalışan insanların bu durum karşısında göstermesi gerektiği basiretli davranışları göstereceğine de inanıyoruz. Çünkü bu işlerin siyaseti olmaz, bu işlerin davası olmaz, bu işlerin partisi olmaz. Namussuzun benim partilim, senin partilini asla olmaz. Bu anlamda da herhalde o dönem ve süreçle ilgili de arkadaşların da gerekeni yapacağını da düşünüyorum. Çünkü biz istiyoruz ki, biz biliyoruz ki bu şehrin hangi garibanı sokakta aç yatıyorsa, kimin ayağında bir ayakkabısı yoksa, kim yetim ve garipse ve biz ona ulaşamıyorsak, bu şekilde verilen hizmetler yüzünden ulaşamıyoruz.